Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane yeni motor, bir tane yeni matkap statörü deniyoruz. Bunu buradan yağladık, bakımını yaptık. Bu eski şuna denemiştik önceden, şununla denedik. Şimdi de bu yeni var, bu yenisi, bu yeni diyorum pardon, bu ikinci şey. Bunu hiç denemedik. Bu bayağı bir hızlı dönüyor buna göre. Buna bir WD40 sıktım, uçtu şu rumana sıkınca. Bak şimdi.